Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzda karşınızda arkadaşlar. Ne video diyorsanız hemen anlatıyorum arkadaşlar. Instagram'da ifşa ediyorum da bir Instagram tarafından bir yorumlara biriktirmiş. Baya bir çok şeyler yazmış. Öyle bir yazı baktım. Kontrol ediyorum, inceliyorum. O ne yapmak gerekiyor iyi biliyorum ama ne yapmak gerekiyor hemen söylüyorum. Lütfen kanalımıza videomuz, kanalımıza abone olmayı değil mi? Diğer sayfamda burada bakabilirler. Selimcan Ailesi TV'ler tarafından sadece abone olabilirler. Benim sayfamda Atalay Ailesi TV'den kanalımıza abone olmayı değil mi? Hemen Instagram'da göster geçelim. Şimdi arkadaşlar Instagram'dan neden babacım burada? Lütfen kötü yorumlara değil de güzel yorumlar var. Diğerleri de güzel şeyler var diyorlar. Orada doğrulukluğu, doğrulukluğu hiç belli değil. O kendince kafadan bir uydurmaca yapıyorlar. O kendince benim zeka yok. Birine zeka yok için kendince algılamıyor.
Gibi görünüyor. Kuru yemişlerin fiyatları.
Geldim. Sonra da oturdum ve geri geldim. Nerede kalmıştık? Takip Instagram. Okudum. Bir şekilde bir şey yazılmış. Güzel şey paylaşıyor. Onu çok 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 teşekkür ediyorum. Tabii ki yorum yazanlar çok güzel beğeniyorlar. Çok güzel tavsiye ediyorsunuz. Onun için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer yine şeymiş. Beyin tümör yetmemiş diye yazmış. Bence şey demiş, zeka yok demiş bir şey. Ama siz, ben diyorum ki siz de birine değil de birine şeytan atarsanız çok da severim. Beyin nerede söyleyeyim mi? Beyin şurada. Bu arada bir kafası var. Hatırlıyor musun? Beyin kafa var. Birine şeton alırsın. Şeton. Atarsanız kafadan şeton atın. Tamam mı? Onu sana tümör diyorum sana. Biliyorsunuz.
Öyle bir şey yazmayın. Eğer yazarsanız bu ifşa ediyor. Onun için de lütfen ama lütfen bu tarz şeyler yazanlar varsa Instagram'da, onun için de bakıyorum Instagram'da, bakıyorum, inceliyorum da. Onun için de lütfen ama lütfen bu tarz şeyler, misal şeyler yapmayın. Instagram'da ne diyorlar? Saygılı bir şekilde yorumlar yazın. Öyle bir şey var. Güzel şeyler var. Onu biliyorum. Onu da güzel tavsiye ediyorsunuz. Çok beğeniyorsunuz. Kapsin. Seni seviyoruz, seni seviyoruz şeyler var. Selamla yolluyorlar. Onu çok, çok mutluyum. Maskeler var videosunda. Maskeliyorlar. Ona baktım. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Onun için de çok iyi insansınız. Onun için de çok çok mutluyum. Onun için de çok seviyorum size. Ama bu ifşa gerçekten bu ifşadı ifşaladım. Çünkü size ifşaladım. Biliyorsunuz. Onun için de lütfen bu tarz şeyler. Mesela güzel tas ediyorsunuz, çok güzelsin, karizmatiksin, yakışıklısın. Bu tarz şeyler yazarsanız çok da mutlu olacağım. Beni dalga geçiyorlar benimle. Benimle dalga geçiyormuş. Dalga geçmeyin. Rica ediyorum size. Instagram'da tarafından bize dalga geçiyormuşum gibi yapıyorlar. Ama ben dalga geçmiyorum. Biliyorsunuz. Ben asla dalga geçmeyin. Çok ayıp oluyor. O yüzden de biraz saygı olursa çok da severim. Ben rahatsız etmedim. Rahatsız olmuyorum. Sadece yorumlara kısmına bakıyorum. Instagram'da. Onun için ben de mutlu olmaya çalışacağım. Güzel güzel şarkı söylüyorum. Dans ediyorum. Dans fikirleri. Bu tarz şeyler yapmaya çalışıyorum. Ayrıca çok şükür tiyatro bitti. Artık evdeyim. O yüzden çok çok video çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz. O yüzden lütfen bizim için yaparsanız çok da severim. Sadece güzel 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 tatlı dilleri yazın. Yazın ki ben de mutlu olacağım. Yeter ki mutlu olayım. Senin yanında dalga geçmeyin. Yeter ki o yüzden lütfen alay etmeyin. Bizimle alay etmeyin. O yüzden de mutlu olacağım.
Ben de videoyu bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video isterseniz eğer lütfen kanalımıza haberdar olmak istiyorsanız eğer lütfen Selimcan Ailesi TV tarafından takip abone olabilirsiniz. Takip benim kanalımda güzel ve yakışıklı için karşımdayım. Atalay Ailesi TV takip kanalımıza abone olun ki biz de aktifte yapmaya çalışıyorum. Sizlere paylaşacağım. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Beni Instagram'dan takip edin. Selimcan var, K var. Onu takip edin. Oradan takip edebilirler. Benim de Atalay bir şey yazıyor. Atalay Kapan nokta 7 Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Önce fotoğraf. Şöyle bir şık giydiğim için şöyle kalkayım. Video çektiğim için fotoğrafını kapakını koyacağım. Bir tık da şöyle yaptık mı? Heh. Görüyorsun değil mi? Yes. Heh. Fotoğrafı çektim göre ben gidiyorum. Hoşçakalın.